Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Fizyoterapist Seher Ay. Bugünkü videomuzun konusu geçmek bilmeyen diz ağrılarınızın aslında neden bu kadar uzun soluklu olduğunu göstereceğim. Hiç de farkında olmadan yaptığınız üç temel hata olacak. Daha önce doktora gittiniz, kireçlenme ya da menisküs hasarı var dedi. Dizinizde şişlik vardı. Şişlik az azaldı ama ağrılar bir türlü gitmiyorsa bu üç basit alışkanlık belki de hayatınızda sürekli yapa yapa o bölgeye zarar veren alışkanlıklar olabilir. Ben bu videoda size ilaçlarınızı doğru kullanın, bu bir hata ya da doğru beslenin, bu bir hata demeyeceğim. Günlük hayatta dizinize zarar vermeye devam ettiğiniz alışkanlıklarınızdan bahsedeceğim. Bunları duyduğunuzda belki de kendinize aa ben bunu yapıyorum demek bu yüzden diyebilirsiniz. Bu yüzden bu videoyu bilgilendirme amaçlı çekiyorum. Ama videoma giriş yapmadan önce eğer beni daha fazla desteklemek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir ya da aşağıdan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Gelin çok sık gördüğüm ve sürekli gördüğüm, herkes uyardığım birinci temel hatadan başlayalım. Birinci hatamız ya da alışkanlığımız, eğer bu şekilde gösterdiğim şekilde oturma pozisyonunu gün içerisinde defalarca tekrarlıyorsanız maalesef ama maalesef diz ekleminin bir yarısı, özellikle de kıkırdak ya da menisküs hasarı olan kısmı, zaten hali hazırda olan bir problem varken bir de bu şekilde oturuşlarla birlikte dizin bir kısmı aşırı derecede baskı altında kalıyor. Sağlıklı insanlarda dahi bu oturuş pozisyonlarını aslında önermiyoruz. Çünkü dizin bir tarafına çok fazla stres binerken diğer tarafındaki yapılarsa baskı altında kalıyor. Dolayısıyla sağlıklı ya da değil, gün içerisinde hiç fark etmeden uzun oturumlarda kimse sizi görmeden hemen şöyle bir dizinizi bacağınızın altına alıyorsanız ya da yine aynı şekilde ders çalışırken hiç fark etmeden bir tarafa doğru hafif gövdenizi bükerek bir bacağınızı kalçanızın altına doğru alıyorsanız, yine aynı şekilde oturduğunuz yerde bacak bacak üstüne atarak yine diz eklemini durmadan, özellikle burada aslında üstteki bacaktaki diz ekleminden bahsediyorum sanıyorsunuz ama hayır, kıkırdak hasarınız varsa alt tarafta dizin tam üzerine gelen bacağınızın üstündeki eklem yüzünde dolaşım problemi meydana geliyor olabilir ve bunların hepsi aslında bu üç oturma pozisyonunda gün içerisinde defalarca tekrarlıyorsak maalesef ama maalesef o bölgedeki iyileşmeyi sınırlandırıyoruz demektir. Dolayısıyla siz egzersizlerinizi yapın, gün içerisinde dikkat ettiğinizi zannedin. Eğer bu şekilde bir oturma pozisyonunu gün içerisinde defalarca tekrarlıyorsanız maalesef diz ekleminde sağlıklı bir durum oluşturmuyorsunuz ve iyileşmeyi güçleştiriyorsunuz. İkinci ve benim en sık gördüğüm hatalardan bir tanesi de alışkanlık haline gelen bir durumumuz var. Özellikle bizde. Eğer ağrılarınız azalmaya başladıysa, günlük hayatınız daha konforlu hale geldiyse hemen Ağırlık kaldırmaya başlıyoruz. Dizimiz daha kendine tam gelememişken, vücut ağırlığını zor kaldırıyorken birçoğunuz ya pazar alışverişi yapıyor farkında olmadan, ya ev içerisinde çok farkında olmadan ağır nesneleri bir yerden bir yere taşıyor ya da aynı şekilde iş yerinde diz ağrılarım nasılsa azaldı diye ağır yüklerin altına girdiğini görüyorum. Birçok kişi bana yazıyor. Hocam bana söyledikleri gibi ben aslında istirahat etmiştim, ilaçlarımı kullanmıştım, ağrılarım da azalmıştı derken tekrar bu ağrılar keskin bir şekilde başladı. Ben nerede hata yaptım? Aslında hatalarımızın çoğu gün içerisinde fark etmeden yaptığımız hatalar oluyor. Eğer ağrılarınız azaldıysa, şişliğiniz azaldıysa dahi orada yavaş yavaş iyileşme devam ediyor. Bu süreçte hafif hafif egzersizlerle orayı güçlü tutmadan, tam olarak dize tutunan kasları kuvvetlendirmeden, eğer ağır bir nesneyi alıp kaldırmak ya da yer değiştirmek, sürüklemek, ayağınızla iteklemek gibi alışkanlıklarınız varsa lütfen ama lütfen erken dönemde biraz uzak durmaya çalışın. Çünkü yine aynı şekilde dizinize çok yüksek bir yük biniyor. Diziniz zaten sakat, zaten bunu karşılayabilecek yeteneği yok. Dolayısıyla tekrar bir sakatlanma oluşturma olasılığınız yükseliyor. Bu konuda eğer nasıl egzersizler yapabilirim, kıkırdak hasarım var, nasıl güçlendirebilirim diyorsanız da buradan çıkan egzersiz linkine tıklayarak bir göz atabilirsiniz. Oradaki egzersizler en azından size yol gösterici olabilir. Üçüncü gördüğüm temel hata da şu şekilde aslında. Birçoğunuzda bunu çok sık görüyorum. Gün içerisinde burada gösterdiğim gibi bir bacağının üzerinde sürekli ağırlık vermeye başlıyor. Şu an bu videoyu izliyorsunuz. Gün içerisinde bir düşünün bakalım. Zaten bu videoyu izleme amacınız varsa sizin de ağrılarınız uzun zamandır devam ediyordur. Bir düşünün, gün içerisinde bir bacağınızın üzerinde sürekli ağırlık aktararak belki de daha önce sakatlamış olduğunuz bacağınızın vakit geçiriyor musunuz? Birçok kişi bunun farkında değil ama dizimizi bu şekilde kilitli pozisyonda uzun saatler tuttuğumuzda, uzun dakikalar yük aktardığımızda zaten oradaki hasarlı yapı dolaşım problemi yine yaşamaya başlayacak. Böyle anlarda size önerim hafif dizleri büküp açarak, büküp açarak tekrar o bölgedeki dolaşımı artırmaya çalışın. Ya da imkanınız varsa bulunduğunuz yerde hafif bir yürüyüş yapın. Yine aynı şekilde uzun oturuşlar sonrası da maalesef o eklem yüzünde ağrılar meydana gelebilir. Yapabileceğiniz en kolay şey oturduğunuz yerden otuz kırk beş dakikada bir en geç iki üç dakikalık yürüyüşler diz ekleminin dolaşımını artıracağı için iyileşmeyi de hızlandıracak. Bu söylediğim üç temel alışkanlık diz eklem yapılarının iyileşmesini güçleştiriyor. Dolayısıyla bu konuda lütfen akıllıca davranın. Söylediğim hataları yapıyorsanız gün içerisinde ağrıların uzaklaşmasını beklemek çok da gerçekçi olmuyor. Bu konulara dikkat ederseniz diz sağlığınızın daha iyi duruma geleceğini düşünüyorum. Bu konuyla alakalı ya da kafanıza takılan herhangi bir soru, görüş ya da öneriniz varsa da yine Instagram hesabımı buraya bırakıyorum. Instagram üzerinden ya da direkt aşağıdan yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.